Başkan bas kaza hayki yanımda Yüksek tozda ay koy kanımda Kafam güzel biraz ama dilim üzmez Kim demiş sabaha dek eğlenilmez Başkan bas kaza hayki yanımda Yüksek tozda ay koy kanımda Kafam güzel geçelim olalım derbeder Berber mi söyle tıraşım kalender Ah bu ne biçim panzer Kanser eder adamı sözler Ve gözler dinletir izler Bizleri belletir pesler Gider hani gene bir de son yası Sonrası belli ezilecekler Aga geberecekler Sen de ben oldukça beraber Selam ver bu rapçiye al hadi sana oyun Durma bir dakika soyun Kız kalalım yalnız bu gece çalar Yine kop kop havamız şansıma bakınız ve şansımı alınız Yakıcı bu kız peki gene başladı mız mız Delimse boş oluyorsun sırtımdan mız geliyor Hani bu gece eğlence hat safhada Gel masama takıl sana bana yanımda hay ki be kanka Yaklaşma gazla durmanı vibre hadi durma bas gaza at hava Kaçalım son sürat don kürat bebeğim bu gece konuşmak şart Elbet seni etiler peyniri alırım istediğimi ve gidelim yoluma devam kanka yine eskisi gibi, eskisi gibi, eskisi gibi, eskisi gibi. Eskisi gibi. Eskisi gibi. Eskisi gibi Başkan gaz kaza hayki yanımda yüksek pozda aykoy kanımda kafam güzel biraz ama dilim üzmez kimde? yapmış sabaha dek eğlenilmez Başkan gaz kaza hayki yanında Yüksek tozda ay koy kanında Kafam güzel bir adama dilim üzmez Kim demiş sabaha dek eğlenilmez Neredesin bu oğlum harbiden de özledim seni Gözlerim yolunda kaldı bu gece dağıtırız değil mi? Mekanı sorma neresi mi İstanbul bizim sen yeter ki gaza bir bas Burası artık ikimizin Uyku yok kafam kıyak havamdayım Ve manitalar kucak oklasın dokun bu gece bir dayak garanti bak yanımda Başkan ah önümde durmayın Kaybolup gider bu ikili cepten aramayın Başkan haksız mıyım kanka rahatsız etmesinler Sen bir yanda ben bir yanda fazla boş bırakmadık bu loş sokakları Beraberiz bu ortak artık iyi ki geldin aga boş ver. boş ver Bizi keser mi sandınız başkan kanki sanki gökteyim ben indirin beni Durmadık bir an dönmedik geri İstanbul sokaklarında sabaha kadar volta Eskisi gibi güneşte doğdu doğacak artık Zaten işte güçte yok Libre sıfıra düştü battık durumları iyice bok biraz abarttık ama acısını iyi çıkarttık be kanka Başkan Baskaza, kaza hayki Yüksek tozda ay koy kanımda Kafam güzel biraz ama dilim üzmez Kim demiş sabaha dek eğlenilmez Başkan Baskaza, kaza hayki Yüksek tozda ay koy kanımda Kafam güzel biraz ama dilim düzmez Kim demiş sabaha dek eğlenilmez Başkan bas kaza hayki Yüksek tozda ay koy kanımda Kafam güzel biraz ama dilim düzmez Başkan Baskaza iki yanın da yüksek bozda alkol kanın da kafam güzel bir ama dilim üzmez kim demiş sabaha dek eğlenin.